Evet, şimdi iki saat kırk iki dakika. Ay, durdurmamışım. iki saat kırk dakika falan galiba bitirdiğimde. İşte iki saat kırk dakika oldu ve sadece türevin birinci kısmını bitirebildim bundan. Şöyle. E, ben normalde A Y T matematik ve geometri dışında bütün konularımı bitirdim. E, ve şey kaldı. Şunu çözmüşüm soruyu. E, bir tek biyolojim kaldı. Diğer A Y T'de bütün konuları bitirdim. Onu söyleyeyim yani. E, kaynak eritiyorum şu an. E, ondan dolayı bunda da türev, e, buraları geçen sene çözmüştüm ve türev bir kısmını hiç çözmemişim. Şimdi türev bir kısmını çözdüm. iki saat kırk iki dakikam aldı o da. E, öyle yani. Şimdi biyoloji çalışacağım. Evet, şimdi e, yine durdurmayı unuttum. üç saat elli altı dakika oldu ve e, biyoloji çalışmak dışında her şeyi yaptım. E, sekizinci denemesini, yedinci denemesini çözdüm bunun böyle. Bu, bu mallıktan yapamadığım bir soru. Şunu da yine mallıktan yani full geldi. Bir tane A Y T, iki tane A Y T kimya. Aynen, iki tane A Y T fen, böyle bir kademeli fizik var. Bu bayağı güzel bir deneme. Bundan iki deneme attım ama şeyinden attım. Modern fiziğinden iki deneme attım. Böyle yani o şekilde. Bayağı güzel bir deneme. Ben çözüm bence. Ardından T Y T fen denemesi attım. Bu yeni geldi zaten. Az önce geldi, bir deneme atayım dedim. Şöyle bundan da on yedi yetmiş beş yanlış bir boş gelmiş. Ya şu sorunun ya yine salaklıktan soruyu okurken niye anlamadım anlamıyorum. Biraz yorgunum, ondan olabilir. Ya bunu da yine yani çözülebilir. <laughs> Biraz çözmek istemediğimden çözememişim herhalde. Sonra bir de Apotomi sosyal attım bir tane de. Bunu da yeni aldım zaten. Bunu şu, şu yanlış çıktı. Şu soruyu yanlış yapmışım. Aslında tam okusam şu başlarını yaparmışım. Sonra burada ben aşırı sıcaklıklarım da erozyonmuş. Bir de şunu yapamadım. Öyle yani. Şuradan üç yanlış çıktı zaten. O şekilde şimdi e, şimdi A Y T biyoloji çalışırım umarım. Ee, evet arkadaşlar, şu an beş saat ve ben biyoloji çalışıyordum ve saatimiz bu arada akşam on bir buçuk yani. Gün içinde de uyuduğum için bu gece sabahlamaya çalışacağım biraz da. Ve abi doktor biyolojinin ya çok seviyorum Barış Hoca'yı ama bitki anlatamamış abi. Yani şuraya kadar ilerledim yani, organları bitirdim ama hiçbir şey anlamadım çünkü bak burada vasküler kambiyumdan falan bahsediyor ve kambiyum ne açıklamıyor, hiçbir şey açıklamıyor. Yani ne bileyim, aşırı moralim bozuldu yani çünkü hiçbir şey adam akıllı açıklamıyor tam olarak.
Ve o yani anlamadım. Bir tek anlamadım yani. Gerçekten geçen seneden bildiğim bilgileri unuttum gerçekten ve harbiden yani belki bende sıkıntı vardır da doktor biyolojinin anlatamadığını düşünüyorum bu konuyu. Diğer konularda çok iyi yani. Çok seviyorum adamı da ama yani niyeyse ben algılayamadım. Çok fazla sarmal sistem uyguluyorum diye falan böyle o kadar atlamış ki her yeri yani. Karman çorman etmiş konuyu ya. Kambiyum ne açıklamıyor, hiçbir şey açıklamıyor. Yani yok T Y T kısmında açıkladım şöyle böyle ya açıklasana iki dakika. Şimdi ondan dolayı Betül Biyoloji'den yeniden dinleyeceğim ve not tutacağım, not çıkaracağım. Öyle yani, isterseniz notları da atarım. Şimdi çalışırken şeyi gördüm. Bu Spotify'da şişede saklı listemine o tarz bir şey varmış. Onu açtım, size de göstereyim. Burada bunlar çalışmıyorum. Öyle notlara bakmak için açtım. Evet, ne eklemişiz? Bunları eklemişiz. Ama maybe maybe poşet şeyi için eklemiş. Issız adada kalsam <laughs> poşetin alakası bunlarla. Öyle yani. Evet, sen şimdi ben logaritmada orijinalden iki test çözdüm mavi testlerinden ama şimdi yatacağım çünkü geç oldu bayağı, yedi saat dokuz dakika ve saat şu an iki kırk öyle yani.